CHP adayı, diğer aday Örsan Öymen katıldığı canlı yayında İmam Hatip okullarıyla ilgili tepki çeken ifadeler kullandı. Öymen, ihtiyaç ötesi İmam Hatip okulların kapatılması gerektiğini düşünüyor. 4000 İmam Hatip okulu var. 1 milyon aşkın mezun veriyor bu okullar. Bunların camiler imam ihtiyacı için işlev görmediği açık. Bu okullar artık öğretim birliği yasasını delerek herkese imam yapma işlevi görüyor dedi. Yani şöyle söyledi. Diyor ki Türkiye'nin camileri var. Camilerde imam ihtiyacı var. Bunun bir kapasitesi var, ihtiyacı var. Yani buna göre olsun diyor Örsan Öymen. 4000 İmam Hatip okulu var. 1 milyondan fazla İmam Hatipli var. Meslek liselerine niye özendirilmediği, diğer özellikle mesleki altyapının liselerde olması gerektiğini, üniversitede altyapısı olması gerektiğini, senkronize olması gerektiğini bahsetti Örsan Öymen. Yani ihtiyaçtan fazla İmam Hatip var dedi. Neden dedi? Amaç dedi Türkiye'de herkesi imam mı yapacaksınız dedi. Yani Örsan Öymen'i çok iyi algılamak lazım. Hemen adamı işte üniversite, imam, devamlı imam üretiyorlar. Bütün Türkiye'de imam ihtiyacı neyse olması lazım.